Değerli dostlar, 2017 yılı başlarında inşaatına başlanan Taksim Camii, 28 Mayıs 2021 tarihi itibariyle Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete açıldı. Her ne kadar Taksim'e cami yapma projesi belli bir siyasi hareketin bir hedefi olarak bilinse de Cumhuriyet'in sembolü olarak görülen Taksim Meydanı'na bir cami inşa etme amacı çok daha eskilere dayanır. Taksim'e cami projesi ilk kez 1952'de hazırlanmıştır. Merkezi Ankara'da bulunan Anıtlar Derneği ilk kez Demokrat Parti'nin iktidarda olduğu 1952 yılında Taksim'e cami yapılması projesini gündeme getirir. Dönemin gazetelerinde yer alan bir haberde Taksim alanına bir dernek cami yaptırmaya çalışıyor manşeti atılır. Haberin içeriğinde belediyenin imar planı bakanlıkça değiştirilerek 2. MC'nin düşmesinden 3 gün önce Çavuşoğlu ve İshakoğulların önderliğindeki derneğin isteği doğrultusunda cami alanı onaylandı denir. Taksim'e caminin yapılması için Taksim Camii Şerifi ve Külliyesini Yaptırma ve Yaşatma Derneği kuruldu. Derneğin Yönetim Kurulu Başkanı İshakoğlu Boyaları'nın sahibi Süleyman İshakoğlu idi. İshakoğlu ile beraber Yönetim Kurulu üyesi ÇBS Boyaları'nın sahibi Abdülkadir Çavuşoğlu, 1979 yılında İstanbul Defterdarı'ndan Taksim'deki Su Maksemi'nin yanında bulunan Ziraat Bankası ve hazineye ait arazinin kendilerine tahsis edilmesini istedi. Ancak 2. MC hükümeti düşünce bu teşebbüs de sonuçsuz kaldı. Taksim'e cami yapılması için kurulan Taksim Camii Şerefi ve Külliyesini Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin başkanı olan Süleyman İshakoğlu ve ishakol boyaları kimdir diye baktığımızda ishakol boyaları Türkiye'de ilk defa Yahudiler ve Rumlardan sonra kurulan yerli boya sanayi. Daha önce boya sanayi tamamen azınlıklara ait işletmelerdi. İshakoğlu boyaları ilk defa yerli boyayı üretmiştir. İshakoğlu şirketinin resmi sitesinde sosyal sorumluluk başlığı adı altında bir duyuru yayınlanır. Burada şu söylenir. Sosyal sorumluluk projesine verdiği önemi ailesine de aşılayan Süleyman İshakoğlu, gerçekleştirdiği sayısız ve isimsiz yardımlarının yanı sıra 1953 yılında ilkokul, 54 yılında devlet hastanesi, 1963 yılında Moda Camisi'ni yaptırmıştır. Vefatından sonra kendisinin yaptırdığı ilkokul ve hastane ailesi tarafından yenilenmiştir. Ailesi birçok yeni sosyal sorumluluk projesi ile kurucumuzun yolunda ilerlemektedir. Süleyman İshakoğlu, arkadaşları Abdülkadir Çavuşoğlu ve Sabri Ülker ile birlikte Taksim Camii projesini yaptırdılar. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'den sözlü onay almasına rağmen 1980 yılında konjonktür gereği proje hayata geçirilemedi. Değerli dostlar, Süleyman İshakoğlu'ndan sonra İshakoğlu boyalarına başına yeğeni ve aynı zamanda damadı Ahmet Hamdi İshakoğlu geçer. Ahmet Hamdi İshakoğlu ile Çayeli dergisi için ben de bir röportaj yapmıştım. Ve bu röportajda Taksim Camii çalışmaları da gündeme gelmişti. Ahmet Hamdi İshakoğlu 12 yıl Taksim Camii Yaptırma Vakfı'nda idare heyetinde görev alır. Ve birçok mücadelede bulunur. Fakat bir sonuç alınamaz. Taksim'deki acil durumlar konusunda ihtiyaca cevap veremeyen küçük bir mescit vardır. O mescitte İshakoğulları tarafından yaptırılmıştır. 1994 yılında Taksim Camii yapımı yeniden gündeme gelir. Taksim'e cami yapılması fikrini gündeme getiren Beyoğlu Belediye Başkanı Nusret Bayraktar'dır. 28 Nisan'da Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde Ağa Camii dışında cami olmadığını biliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı aldığımız takdirde Beyoğlu'nun şanına yakışır bir cami yaptırılması için yardımcı olacağız diyen Bayraktar'ı bir gün sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni başkanı olduğu kesinleşen Recep Tayyip Erdoğan teyit eder. 12 Nisan 1994'te Milli Kültür Vakfı üyesi Hamdi İshakoğlu 1984 yılında yapılmış bir maketi Erdoğan'a sunar.
Danıştay 6. Dairesi'nin 1983 yılında aldığı bir karar caminin yapılacağı alanın sit alanı olduğunu kabul ediyordu. Ancak 22 Temmuz 1994'te Anavatan Partisi ve Doğru Yol Partisi'nin üyelerinin de desteğiyle Büyükşehir Belediye Meclisi Taksim'e cami yapımını onaylar. 1995 seçimlerinden sonra Doğru Yol Partisi ile koalisyon hükümeti kuran Refah Partisi 1996 ve 97 yıllarında konuyu sürekli sıcak tutar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olacak dönemin Kültür Bakanı İsmail Kahraman, İstanbul Büyükşehir Belediyesi dergisine yazdığı yazıda Taksim'e büyük bir cami yapılacağını söyler. Ancak söz konusu alan 2700 metrekare olduğundan büyük bir cami yapılamazdı. İmar planında değişiklik için yeniden çalışmalara başlanır. Evet, Taksim Camisi ile ilgili birçok çalışma yapılır. O bölgede gerçekten bir camiye ihtiyaç vardır. Çünkü birçok kilise falan vardır ama bir cami yoktur orada.